Çevremizde çoğu insanda aynı şey vardır. Onu ben de veli olarak yaşadım. Ama çok kolaylıkla aşabiliyorsunuz. Öğretmenle iletişimde bulunarak, evde çocuğa destek olarak, daha alt düzeyde problemleri çözmesine katkı sağlayarak, çözdüğünde sürekli onu güdüleyerek, bak işte yapıyorsun, sonuçta diğerini de yapabilirsin. Her zaman her problemi çözmen senden beklenemez. Ama çalıştığın sürece şunu yaptıktan sonra bunu da yapabilirsin şeklinde sürekli motive ederek üstesinden gelmek mümkün. Birçok çocukta öğrenilmiş çaresizlik yaşanıyor. Eğer destek olmuyorsanız o hayat boyu devam edebiliyor. Ben çok açıkça söyleyeyim, ben matematiği bilmem. Çünkü biz e, bu eğitimdeki reform kurbanlarından birisi olarak kendimi görüyorum. Modern matematik çıktığı zaman ben lise ikideydim. Seçilen okullardan birisi de Gümüşhane Lisesi'ydi, hiç unutmam. Zaten klasiğini öğrenememişken bir de moderne geçince her şey bitti. Öğretmenler de bir adaptasyon dönemindeydi. Bize lise üçte matematikte öğretmediler. O nedenle de evde çocuğumu eğitirken de rahattım. Eşim matematik bildiği için matematik konularıyla o ilgilendi. Ee, öyle bir çaresizlik olabiliyor. Bu çözülmüyor. Yani bunu başaramıyorsunuz. Eğer destek olunmuyorsa gerçekten yaşam boyu devam ediyor. Ben matematikle çok fazla ilgilenmem. Sosyal konulardır. Zaten onun için de bu alanda e, ilerleme kaydettim. Ancak rahatlıkla çocuklardaki o öğrenilmiş çaresizliği destek olmak yoluyla çözebilirsiniz. Ek eğitim verdirebilirsiniz. Bu yanlış bir şey değil. Yani çocuğunuzu matematiği iyi bilen bir komşunuz da o öğrenilmiş çaresizlikten kurtarabilir. Öğretmeninizle iletişimde bulunarak onu gerçekleştirebilirsiniz. Başka? Buyurun.
Bakar mısınız? Pardon.
Ben konuya devam etmek istiyorum da. Yani öğrenilmiş çaresizlik üzerinde bir şey söylemek istiyorum. Ben öğretmenim.
Hı hı.
Ee, sanırım bunun temel nedenlerinden belki biri de biziz velilerle birlikte. Çünkü çocuklara baktığımızda genel olarak şu söylenir. Yetersiz olan öğrenciler için denir ki sen bunu başaramıyorsun. Aile de söyler sen yetersizsin, başarısızsın. Sokakta söylenir.
Evet.
İşte bunu arkadaşı söyler ve çocuk bir süre sonra artık onu yapamayacağını anlar. Yani kendi kendine böyle bir kararı var daha doğrusu. İşte orada da biz öğrenilmiş Çaresizliği körükleyerek iyice abartırız ve çocuk gerçekten o alandan kendisini çeker. Çocuğu yüreklendirmek gerekiyor. Yani her alanda. Hem ben kendimi düşündüğümde şu an hem veli olarak düşünüyorum kendimi, hem bir eğitimci olarak düşündüğümde iki cepheden bakıyorum. Bu anlamda gerçekten e, hem velilere hem de öğretmenlere ve sokağa aynı zamanda yaşamın her alanına ciddi bir sorumluluk düşüyor. O çocukları yüreklendirmek, onlara destek çıkmak anlamında. Bu sorunu çok kolay çözebiliriz aslında.
Teşekkür ederim. Ben tabii öğretmenler açısından bir şey söylemedim. Şu açıdan söylemedim. Ee, özellikle sınıf yönetiminde çok bahsediyoruz. Temel rol tabii ki e, öğretmende. Yani çocuk öğrenemediği anda onu hissedip onu güdüleyebilecek şekilde zorlamadan sorunu çözmesi öğretmenin daha kolay oluyor. Çünkü çoğunlukla e, bu tür durumlardan çocukları başka öğretmenler kurtarabiliyor. Çocuğun biraz öğretmeninin verdiği sinyale göre de o algıyı oluşturduğunu görüyor. Sen yapamazsın. Öğretmen yapamazsın diyor. E veli de oğlum sen bunu başarısızsın. O da onu destekliyor. İki tane yaşamında önemli insan çocuk hakkında böyle bir karar veriyor. İki büyük, iki önemli kişi dediyse doğrudur, ben yapamıyorum. O zaman, o zaman benden bir şey bekleme. Her ikisinin de rolü var. Tabii sınıf içerisinde öğretmenin çok büyük rolü var. Onu hiçbir zaman azımsamayız, azımsayamayız. Buyurun.
Dikkat, eksik, e, dikkat eksikliği olan bir öğrencinin e, yüz soruluk sınavlarda nasıl başarılı olmasını önerirsiniz bizlere?
Dikkat eksikliği olan çocuğun yüz sorulu sınavlarda başarı düzeyinin diğerlerinden daha düşük olmasını kabullenin diye öneride bulunurum. Çünkü zaten çocuğun o yüz soruluk sınava dikkat edecek kadar şey yok. Özellikle.
Evet, e, kısa kısa e, öneriler verdiniz çalışması hakkında da onun için bu soruyu sorduk size.
Şimdi yüz soruluk bir test genel bir testtir.
E,
Sınıfta öğretmen bu testi öğrencilere verir. O öğrenci de onlarla beraber o testi yapar. Ama herhalde o testi o öğrencinin yapamayacağını öğretmen de çoğu kez görmüş olur. Bu tür durumlarda yapılması gereken daha kısa testlerle çocuğun başarısını ölçmek.
evet, teşekkür.
Ya da o yolla ölçebilirsiniz ama o zaman da şöyle bir şey oluyor. Veli diyor ki, çoğu kez başka okullarda da onu karşılaştım. Öğretmenlerle yaptığım görüşmelerde de, öğretmenlerle yaptığım seminerlerde de o var. O zaman veli, iyi de bu çocuk da üniversiteyi kazanacak, bu çocuk da şeyi, Anadolu Lisesi'ni kazanacak diye tepki gösterdiğinde bu sefer öğretmen onu öbüründen ayıramıyor. Yüz soruluk testi onu da veriyor. Ama öğretmen o testi verirken aslında işin bilincinde. Yani o çocuktan öğretmen çok fazla bir şey beklemiyor. Aile de eğer onu kabul eder, öğretmene destek olursun, daha kısa süreli, daha testlerle, daha az soruluk testlerle o çocuğa destek sağlanabilir.
Teşekkürler.
Hocam öncelikle arkadaşımız belirtti ama bu ilçemize gelip bizi bu bilgi ve birikimlerinizle bu bilgi ve birikimlerinizi bizimle paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Ve sizi buralara kadar davet edip bizlere bu imkanı sunan okul müdürü ve yönetimine, yönetimine de şahsında teşekkür ediyorum. Bu açıklamalarınızla inanın bizi bir çok sevdiğimiz bir müziği dinler gibi, çok sevdiğimiz bir şeyi karşımızda bulmuş gibi başka yerlere alıp götürdünüz. Bunun devamında da bu toplantı şunu göstermiştir ki bana göre bu iş, yani okul, aile ve çocuk ilişkilerinde bu işin duayenleriyle, profesyonelleriyle diyalog kurmak okul yönetiminin ve bizlerin, biz velilerin bundan sonraki de hedefleri olmalıdır diye düşünüyorum. Bunlara ilave olarak da merak ettiğim bir iki hususu söyleyeceğim. Mesela bizim yanlış davrandığımız, burada daha doğrusu benim sürekli çocuğumdan beklediğim bir dersi, özellikle de yazılı çalışılabilecek bir dersi yazılı olarak çalışması. Bu hangi ders? Mesela matematik, hep buna örnek verdim. Ben matematiği okunarak çalışıldığını daha bugüne kadar görmedim. Ben kendim de üniversite mezunuyum, görmedim. Ama benim oğlum bunu okuyarak tercih ediyor. Ama dört, yani beş, beşten aşağı düşmüyor gibi bir şey. Ama ben bunun hala doğru olup olmadığını merak ediyorum. Matematik okumakla çalışılır mı? Ee, ikinci olarak yine karşılaştırma dedik. Başkalarıyla işte benim oğlum işte Ahmet şöyle sen böylesin gibi. Ama misal sizin gibi değerli insanları hedef olarak gösterebilir miyiz? İşte profesörüm, yarın işte bir doktor yetişin, böyle olun, onlar gibi sizi yarın görmek istiyoruz gibi hedef gösterebilir miyiz en azından karşılaştırma diye. Değerli büyüklerimiz, şahsınız gibi. Bir ikincisi de ödül sistemi. Ödül sistemine değişik bir cevap verdiniz. Yani çok başarılıysa dediniz. Ben burada e, çocuğun her istediğini, atıyorum bir giyim mağazasına gidiyor, ben işte şunu bana alır mısın, bunu bana, acaba bu her istediğini yerine mi getirmeliyiz veyahut da işte o birinci devrede şunu yaparsın, işte şu yazılımdan bunu yaparsın, okul sonunda şu başarıyı gösterirsen ben bunu yerine getirebilir miyim? Bunu mu yapmalıyız?
Anladım.
Saygılarımı sunuyorum.
Anladım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi üç tane soru var. Bir tanesi matematik dersi yazmadan çalışılır mı? Demin söyledim. Öğrenme stilleri insanların farklı. Çocuk matematik dersinden yazmadan başarılı oluyorsa e demek ki onun daha çok e, okuyarak e, başarılı olma gibi bir özelliği var. Ama okulda öğretmen mutlaka ne yapıyordu? Bir defter tutturuyordu.
Öğretmeninin e, tutturduğu o defterde paralel olarak evde aynı şekilde yine yazmasını sağlayarak belki daha da başarılı olmasına yol açabilir. Çünkü matematik okumayla yapılacak bir ders değil, mutlaka egzersizi var bu işin.